Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan kumpir tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Bir adet patlıcanı ortadan ikiye kestikten sonra bıçakla böyle çizikler atıyorum her iki tarafına da. Daha sonrasında sos hazırlıyorum. Zeytinyağı, karabiber ve tuz karışımını hazırladıktan sonra üzerine böyle fırçayla sürüyorum her yerine gelecek şekilde. Patlıcanları airfryer'ın içerisine alıp iki yüz derecede on beş dakika kızarttım önce. Tavanın içerisine yüz gram kadar minik minik doğramış olduğum, e, tavuk göğsünü alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını da ekledikten sonra doğramış olduğum yarım soğanı ekledim. Bir adet, e, yeşil biber, bir tatlı kaşığı salça, biber salçası kullandım ben. Tuz, pul biber ve, e, kırmızı toz biber de ekledikten sonra iyice soteliyorum bu malzemeleri. Şöyle hemen sizlere yakından da kıvamını göstermek istiyorum. Bu arada, e, hemen patlıcanlarımı kontrol ettim. Çok güzel bir şekilde kızarmış. Patlıcanları airfryer'ın içerisinden aldıktan sonra hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağını üzerine aldım. Bolca kaşar peyniri ekleyip iyice çatalla eziyorum. Hazırlamış olduğum tavuk soteyi de üzerine aldım mı gerçekten bu lezzet gibisi yok. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerine maydanoz da son olarak serptikten sonra servise hazır artık yemeğimiz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.